Binance artık toplamış olduğu LUNC'ların yarısını yakma kararı aldı arkadaşlar. Bildiğiniz üzere de bu haber piyasaya düşünce U S T C, Lunc ve Luna'da büyük geri çekilmelere neden oldu. Çünkü piyasadaki yatırımcılar bu Lunc konusunda birazcık haberleri yanlış anladılar. Aslında yatırımcılara bu olay birazcık yanlış anlatıldı. Neden? Çünkü Twitter üzerinde bu olayları gördüğüm kadarıyla farklı şekilde lanse eden hesaplar var. Yani bu olayı alıp harmanlayıp bir FUD'muş, bir kötü habermiş gibi piyasaya sürüyorlar. Gelin isterseniz bu olayın detayını size anlatayım. Binance neden böyle bir yol haritası izledi? Neden yarı yarıya bir yakım yapma muhabbeti yaptı? Bütün detayları bu videoda paylaşmaya çalışacağım. Bu videoyu da beğenirseniz bizi çok çok mutlu edersiniz. Kanalımıza da bu videoyla tanıştıysanız abone olmayı da sakın ola sakın unutmayın. Hemen balıklama videomuza ışık hızıyla geçelim. Binance bugün lunc yakım duyurusunun içerisini güncelledi arkadaşlar. Normalde gördüğünüz üzere yirmi altı sıfır dokuz iki bin yirmi ikide paylaşılan güncelleme yirmi sekiz on iki iki bin yirmi iki tarihinde tekrar olarak güncelleniyor. Şimdi genel olarak da yatırımcılar şurada görmüş olduğunuz olaya takılmış durumdalar. İşte alım satım komisyonlarının yüzde yüzü değil yüzde ellisi yakacak. Bu da yatırımcılarda şu olayı yapıyor arkadaşlar. Binance işte Lunc'u bıraktım artık, işte Binance desteklemeyecek mi, yakında delist mi edecek gibi gibi soruları getiriyor. Ve yatırımcıların da şu üst taraftaki teklif mevzusundan hiçbir şekilde haberi yok. Lunc sisteminin içerisinde bir mevzu vardı arkadaşlar. Biliyorsunuz büyük çöküş başladıktan sonra bunlar sistemi toparlayabilmek için bir topluluk havuzu oluşturmuşlardı. Şimdi bu topluluk havuzunun içerisine girecek olan token da yakım yapılan yerden geliyordu. Örnek verelim, bugün Binance bir milyon dolarlık yakım yaptı mı? Bu yapılan yakımdan yüzde onluk bir lunc basımı oluyordu. Basılan lunc da topluluk havuzuna gidiyordu. Geliştiriciler içeride yeni bir yol haritası izleme kararı aldılar arkadaşlar. Artık yeni lunc basımı yapılmayacak. Yani yakım cüzdanının içerisine her lunc gönderildiğinde yüzde onluk lunc basmak yerine daha farklı bir yol haritası izlemeyi düşünüyorlar. Teklifi sunduktan sonra oylama kabul edildi. Oylamanın hemen arkasından da tabii ki de en büyük yakım yapan yerin bir şekilde yakımı belli bir süreye kadar durdurması gerekiyordu. Burada da Binance'ın devreye girmesi gerekiyordu ve yakımlara bir süreliğine ara vermesi gerekiyordu. Çünkü yeni sistemin entegrasyonu olması lazımdı arkadaşlar. Eğer Binance yüzde ellisini değil de yüzde yüzünü yakarsa bu sefer yüzde on, işte bu sistem daha entegrasyonu olmadığı için sürekli olarak yüzde on yüzde on bir lunc basımına neden olacaktı. Bu da bu sefer geliştiricilerin işini zora sokacaktı. Büyük ihtimalle Binance bu erteleme olayındaki mevzu da şöyle gerçekleşecek. Yeni yol haritasından sonra bir yakım cüzdan oluşturulacak. Basım yapmayan yakım cüzdan oluşturulacak. Hemen arkasından da Binance artık buraya yüzde yüze çıkartarak, yani yüzde elliden yüzde yüze çıkartarak yakımlarına devam edecek arkadaşlar. Bu konularla alakalı sizlere anlatabileceğim olaylar bunlar. Yine kafanıza takılan herhangi bir şey olursa yorumlardan yazmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize çok çok iyi bakın.